Kolya, sen bir budalasın. Neye yarayacak bu padişahlığın?
Tabii zaman zaman e, aslında çoğu zaman sanatçı olarak bizler bu varoluşsal sancıları e, yaşıyoruz. Nereye, nereye bakayım? Kameraya mı? Tamam. E, yani bu varoluşsal sancılar aslında bizim sanatçı olarak e, bu şekilde doğduğumuza bir kanıt e, gibi geliyor bana. Bu varoluşsal sancıların ilk çıkışına baktığınızda aslında on sekizinci yüzyılın sonlarındaki sanatçılarda görebilirsiniz. Benim gibi üretken olan sanatçılarda görmeniz tabii ki de muhtemel. Daha çok bizim üretim sürecinde olan o acıları nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Zor gerçekten. Ben e, dört yaşındayken Viyana'da oturuyorduk merkezde. Orada klasik müzik duyarak ilk sanat beslemelerine başladım ben kendimce. Sonra o müzikten yola çıkarak e, ufak tefek karalamalar yapmaya başladım. Ardından Viyana'dan e, Osman Gazi'ye taşındık. Viyana'dan Osman Gazi'ye gelişimiz biraz da bizim e, hızlı bir çöküşümüz oldu. Osman Gazi'den sonra İstanbul Eyüp Sultan'a geldik. E, sık sık Pierre Loti'den çıkıp Haliç'e bakardım.
Elena Kurutova, bu satırları Eyüp Sultan'dan yazıyorum. Biz Viyana'dan kesin dönüş yaptık. Sen mutlu ve huzurlu kal emi ciğerim. Ehli bedih.
Onlar da benim tabii e, bu sanat üretimimi e, destekleyen unsurlar oldu. E, tabii zor zamanlar geçirdik. Bir tuval parası, bir fırça alacak paraları bulamadığımız zamanlar oldu. Eyüp Sultan'da, Haliç, Kağıthane, Balat, Tarlabaşı. Zor zamanlar geçirdim sanatçı olarak. Ee,
O gün şu satırları kaleme aldım. Hüzün değildi yüzümden düşen. Bin parçaya bölünmüş kaderimin bir oyunuydu bu bana.
Üretime devam edeceğim tabii. Şu an yine bir varoluşsal sancılara başlamak üzereyim bu aralar. Çünkü bazı fikirler var aklımda, onları üretmek istiyorum. Bu da beynimin e, hacmini, gücünü, kütlesini çok zorluyor. Bakalım, bu kadar yeter. Lütfen kapatalım şu an. Bir şeyler içmem lazım.